Evet, merhabalar. O çekmek istediğim videoya geldik sonunda. Temu'dan olta makinesi alınır mı? Alınırsa nasıl bir makine gelir? İşimi görür mü? Verdiğim paraya değer mi? Bunları cevaplayacağım. Bu makineyi aldım. DY yazıyor. Kutusunu açalım. Bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir de makine çıkıyor karşınıza. Ben video çekmeden önce inceledim tabii ki makineyi. Öncelikle şöyle söyleyeyim. 300 lira verdim ben bu makineye ve satın almadan önce bayağı yorumlara vesaire baktım. Daha öncesinde Temu'dan, AliExpress'ten alınmış makineleri incelemiştim. Arkadaşlarım almıştı. Gerçekten çok hoşuma gitmişti. Benim de bir LRF makinesine ihtiyacım vardı. Benim makine artık emekli oldu. Okuma marka bir, çok eski bir Okuma marka LRF makinem vardı. O emekli olunca ben de gittim bunu aldım. Almışken de size video çekeyim dedim. Şimdi ilk bakışta kolu çevirdiğinizde cidden yağ gibi. Şuna bakalım. Evet, sağlam. Yağ gibi dönüyor. Kalama kısmını yukarı doğru çıkık yapmışlar. Bu harika. Diyelim ki balık vurdu. Kalamaya vermeniz gerekiyor. Kalamanı sıkı, rahatlıkla çevirebiliyorsunuz. Çevirme sesi hoş. Keyifli geliyor. Kalamaya bakalım. Aa bak, kalama sesi cidden çok önemli. Kalama alan güzel balık geldiğinde keyfinizi arttıracak bir şey. Öyle cırtlak bir sesi de yok. Çünkü meralarda denk geliyorum. Adam LRF disipliniyle balık avlayacak. İstavrit alıyor, tamam mı? İstavrit şu kadar falan. Bir kalama veriyor. Abi ver kalamayı, tamam sıkıntı yok da senin o kalamanın sesi ne anasını satayım. Seni denize atasın. Cidden rezalet. Bunda öyle bir ses yok Allah'tan. Yani o kadar rahatsız edecek bir ses yok. Ya abi nasıl bir makine, markası ne görmedim, bakmadım, hatırlamıyorum ama cidden rezalet. Ya bunda öyle bir ses olmaması çok hoşuma gitti. Onun dışında makineyi 300 lira civarında aldım. Türkiye'de 300 liraya böyle bir makine alma imkanınız ne yazık ki yok. Böyle bir makine bunun muadilinde buna yakın, bu kaliteye yakın bir makine almak isteseniz büyük ihtimalle vereceğiniz para 1500 liradan başlar, 4000, 5000 liraya kadar çıkar. Evet, marka ismi yazmıyor olabilir. Ama cidden adamlar yapmış makineyi.
Ya Çin malı olabilir ama o eski Çin malları cidden eskide kaldı. Adamlar bakıyorlar. Ya aynısını yapıyorlar ya daha iyisini yapıyorlar. Daha ucuza yapıyorlar. Cidden 300 liraya şaşırtıcı fiyat. Şimdi girsem Trendyol Hepsiburada ya da herhangi bir pazar yerine ipmisini almak istesem büyük ihtimalle 450, 500, 800 lira falan para vereceğim. Ama 300 liraya adamlar size makineyi satıyor. Bunda balık tutar mısınız? Balığı çeker misiniz? Yarı yolda bırakır mı? Yarı yolda bırakacağını hiç zannetmiyorum. Aksamlarını kontrol ettiğimde gayet mükemmel çalışıyor. Bu arada Çin malı makinelerde inanılmaz güzel bir drag gücü de var. Hani işinizi yarayacak, hatta kullanamayacağınız kadar drag gücü yapıyorlar. Bunda yanılmıyorsam 12 kilo falan yazıyordu. Hadi 12 kilo olmasın, 8 kilo olsun. Gayet güçlü bir drag. Zaten balığa da kalama vereceğinizi düşünürseniz müthiş bir seviye. Sağlam bir balık bindi. Çeker misiniz? Bu makina size engel olmaz. O balığı artık çekmek sizin yeteneğinize kalmış. Balığın dudağın neresine takıldığına kancanın kalmış. Kullandığınız kancaya, misineye kalmış. Sizi yarı yolda bırakmayacak. Adamlar harika bir makine tasarlamış. Ben bakınca onu görüyorum cidden. Önerir miyim? Öneririm. Fazlasıyla öneririm. Şöyle söyleyeyim. 2000-3000 liraya alacağınız makinenin yedek parçasını 300 liraya alamazsınız abi. Sallıyorum. Şu kapağını belki 300 liraya alamazsınız. Kalama kapağını. Ama makina 300 lira. Bu videoyu da kesinlikle hiçbir sponsorluk olmadan çekiyorum. Çekmek istediğim için çekiyorum. Makineye de ihtiyacım olduğu için aldım. Kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum. Makinede tek bir kusur buldum. O kusur da şu gördüğünüz gibi şurada bir boya atması mevcut. Bu boya atması böyle değildi. Nokta kadar falandı. Ben de videoyu çekmeden önce incelemiştim zaten makineyi. O nokta kadar boya atmasıyla tırnağımla oynarken ben kendim kaldırdım bu kısmı. Ama sonuçta bir boya atması mevcuttu. Üretim hatası olabilir. Nazar boncuğu diyelim. Benim de çok takacağım bir şey değil açıkçası. Zaten zamanla boya atması bir şekilde oraya buraya koyarken yaşanabilecek bir durum. Sonuç olarak bu makinede bir 300 liralık bir makine. Tutamaç kısmını sert bir köpükten yapmışlar. Benim hoşuma gitti. Yumuşak değil. Çok yumuşak değil. Ama tutuşu güzel. Kol kısmının yarısı alüminyum, yarısı sert plastik. Okey abi, hiç problem yok. Bu arada rengine harika, rengine bayıldım makinenin. Alt taraf sert plastik. Kamış takacağınız yer sert plastik. Şu kısım sert plastik.
Kafa tabii ki de alüminyum. Güzel bir alüminyumdan yapmışlar. Kalama ayarı kısmı, kalama vidası sert plastik ve bu kısmın çıkıntılı olması cidden çok hoşuma gitti. Tasarımı da harika zaten. Çok rahatlıkla çevirebiliyorsunuz. Balığı tasmaladınız, balık kalama almaya çalışıyor. Çok sıkmışsınız, alamıyor, hemen tak verdin kalamayı, devam. Güzel yapmışlar. Hoşuma gitti. Alınır mı? Direkt alın. Hatta iki tane alın, yedek dursun. 300 liraya nerede alıyorsunuz? 300 liraya ip alamazsınız. Öyle söyleyeyim. Bu arada ben ip de aldım. Ne aldım? Spider markasına ait bir ip aldım. 0.8'lik 3.6 kilo çekeri var diyor. Bununla deneme fırsatım oldu. Koparmaya çalıştım. Elimle koparamadım. Belki koparabilirdim ama ince, eli kesecek kıvamda bir ip. Ama cidden sağlam söyleyeyim. 3.6 kilo diyor. Abi diyeceksin 5 kilo 6 kilo balık geldi. Kardeşim bırak bu işi. Balığa zaten kalama vereceksin. Kalama vermezsen kancan açılır. Her şey olabilir. Liderin kopar vesaire. Olmaz o iş. Kalama vereceksin. Bu rahatlıkla koca bir balık gelse de işini görecek bir ip misina. Boya atması var mı? Bakalım abi. Şöyle parmağı sürtelim. Boyuyor mu? Sanki ufaktan boyadı gibi. Çok az boyuyor. Bu ip misinalar zaten çok olur. Parmağınızı yemyeşil yapar. Ne renkse artık o renge yapar. İşin güzel tarafı cidden 0.8 geldi. Neden diyeceksiniz? Türkiye'de de çoğu markada marka ismi vermeyeyim. 0.10 yazıyor, 0.8 yazıyor. Elini alıyorsun abi, alakası yok. Boyunu tam yollamışlar Allah'tan. Tam 0.8 yazdığı gibi. Kaç para verdim hatırlamıyorum. 120 lira civarı vermiş olabilirim. Ama bu da uygundu. 300 metre bir ip. Bu benim makinamı iki kere doldurmama yeter. Bu arada kalama kısmındaki misina hacmi şöyle. Ne diyor? 0.15'ten diyor 180 metre alırım diyor. Yani 0.8'den bayağı bir alır. Onda ben nasıl önüne geçiyorum? Alt tarafına misina ile dolgu atıyorum ya da bantla dolgu atıyorum. Üstüne de misinamı kullanıyorum. Misinamı sarıyorum. O şekilde dolduruyorum. Ben gidip de bunu 300 metre ip sarmam. Çünkü o 300 metre hiçbir zaman kullanmayacağım. Gerek yok. Anlatacaklarım bu kadar. Makineyi kesinlikle önerdim. Alın.
İple alakalı bir video değildi ama bu ipi de önerir miyim? Öneririm. Bunu da alabilirsiniz. Kullanmadım daha ama bakışıma göre işinizi görecek bir ip. Ya bu video böyle oldu. Makine almak isteyenlere Temu'dan makine almalarını öneririm. Tabii ki yine hadi bu makineyi alacaksanız direkt alın. Okey. Okey. Bunda sıkıntı yok. Diğer makinelerde de yorumlara yine bir göz atın. Çünkü Temu'dan alışveriş yaparken biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Adam başlığa bir şey yazmış, açıklamaya farklı bir şey yazmış. Açıklamadaki geliyor ya da açıklamaya baktığım başlıktaki geliyor vesaire vesaire sıkıntılar olabilir. Sonuçta adam Çince'den falan filan çeviriyor size. O tarz sıkıntılara düşmeyin. Yorumlara bakın. Özellikle daha önceden alışveriş yapmış Türklerin yorumlarına bakın. Fotoğraflarına bakın. Aldığı ürünün ona göre alın. Cidden harika bir makina. Yani şurada DY 1000 yazmasa da gitse Türkiye'de satan ünlü bir markayı yazsa, bir Japon markası yazsa buraya. Bu makinenin değerini hemen sana söyleyeyim abi. 6000-7000 lira. Ama adam buraya DY yazmış. Binlik olduğunu yazmış. Makine 300 lira. Gerçekten değer. Kendinize iyi bakın. Aklınıza takılan bir soru olursa da yorumlar kısmında buluşalım.